Saldırgan bir hayvan. Biraz inceleyip salacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi nadir bulunan bir türe rastladık. Otların arasında bir şekilde sıkıştırdım, yakaladım. Bu arkadaşlar çoban aldatan çok yırtıcı bir türdür. Şöyle yakından nadir görülür. Salmaya işte biraz inceledik arkadaşımla. Kısmetse salacağız. Salarken bir videosunu çekelim dedik. Ve de görmeyen arkadaşlar görsün istedik. Çok da yırtıcı, birkaç kere ısıttırdım kendimi. Çok fena salıyorum arkadaşlar. Şöyle üstten görünüşüne bakar mısınız? Toprakta hiç belli olmayacak bir yapıda bir hayvan. Çok değişik bir hayvan. Çok güzel bir hayvan ve salıyorum. Evet, düzeldi ve gitti.